Çerkezköy Emlak Konutları belediyenin yapmış olduğu park alanındayız. Özde değil, sözde yapıyor adam.
Buraya gel.
Çerkezköy Belediyesi biyolojik gölet diyor. Çerkezköy Kent Ormanı. Şöyle bir bakalım gölete. Hizmet bu olacak. İnsanlar gelecek, oturacak yanında, sakin sakin, ferah içinde. Evet, cümbür cemaat buradayız. Şu an göletin ortasına doğru gidiyoruz.
Hem de kocaman baksana.
İçme suyu kadar berrak.
Balığı çek balığı. Daha iki tane de.
Para dolu.
Mustafa abi için para dolu. Bak bir lira.
Evet.
Niye atmışlar acaba bunu?
Dilek için atıyorlar.
Direkt mi? Ha.
Kabul ediyor olur herhalde.
Şimdi göletin tam ortasındayız. Harika bir manzarası var. Gece görüşündeyiz şu an.
Ayarlıyorlar ya.
Halka bina dikmekle, ağaçları kesmekle olmuyor. İnsanlara oturacak, dinlenecek yerler lazım.
Bu konuda Vahap Başkan'ı gerçekten takdir etmek lazım. Helal olsun.
Diğerini çek, diğerini, diğerinde ışık da var. Bak diğerinde ışık da var.
Evet, göletimiz bu şekilde. Ortasında gene ağaçlar. Gerçekten on numara beş yıldız. Teşekkürler Vahap Başkan.